Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi üç model yeni nesil sorularla birlikteyiz. Çemberde uzunluk konusunu yapıyoruz. İlk sorumuz orijinal geometriden. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki görselde bir akıllı telefona indirmeye çalışılan uygulamanın yüklenme durumu O merkezi çember ile gösterilmektedir. İndirme işlemi tamamlandığında toplam yetmiş iki kilobayt internet harcanmıştır. Arkadaşlar bu verilen bilgiyi anlamak yeterli aslında. Diyor ki bu çembersel bir yörünge. Biz şunu biliyoruz. Çemberin çevresi şuradan başladık. Tamamına dolandığında üç yüz altmış derece olacak. Diyor ki bir indirme işleminin tamamı gerçekleştiğinde, yani üç yüz altmış derece tamamlandığında yetmiş iki kilobayt internet harcanmış. Doğru mu? Harika. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. Bu arkadaşlar dikkat edin lütfen. Yeni nesil soru diyoruz ama sadece anlamanız gerekiyor. Geometri bilgileri asla değişmez. Aynı basit bilgileri kullanmaya devam ediyoruz. Unutmayın bunu. Devam ediyorum soru oku-, soruyu okumaya. Şekil birde ilk yükleme esnasında oluşan yay uçları arası bir birim. Bakıyorum şekil birde yay uçları arası bir birimmiş. Tamamdır. Güzel. Hemen sonrasında şekil ikideki konuma geldiğinde yay uçları kök üç birim oluyormuş. Arkadaşlar şurası bir birimdi. Sonraki durumda burası kök üç birim oldu değil mi? Hemen merkezde şunları birleştirdiğimizde bakın lütfen biraz sonra bir bilgi daha veriyor, onu kullanacağım. Diyoruz ki şekil ikide oluşan yayın ölçüsü şekil birde oluşan yayın ölçüsünün iki katı kadar. Yani bu yayın ölçüsü alfa ise işte bu yayın ölçüsü iki alfa kadarmış. Yani biz şöyle bir bilgi kullanacağız arkadaşlar. Diyoruz ki hangi durumda acaba iki kat açı söz konusu olabilir ve bir kenar diğerinin kök üç katı olabilir? Biz şunu biliyoruz. Eğer bu bir eşkenar üçgen ise burası A, burası A, burası A ve dolayısıyla şu tepedeki açı yüz yirmi derece olacaktır. Doğru mu? Veya şöyle bir durum söz konusu. Bu ikizkenar üçgen burası yüz yirmi, otuz, otuz olduğunda ancak burası A, burası A, burası A kök üç olabilir. E kök üç olduğu diyorsa ve dikkat edin alfaya iki alfa diyorsa ben şu merkezlerini birleştirdiğimde görün lütfen bu merkezleri birleştirdiğimde şu açı altmış derece olacak. Yani alfa dediğimiz değer altmış derece. İşte burası da yüz yirmi derece olacaktır. Yani merkez açısı burası yüz yirmi kök üç.
bir, bir olmuş olacak. Burası da bir, bir, bir. Yani yarıçapı bir olmuş oldu. Buraya kadar sıkıntı var mı arkadaşlar? Gördünüz değil mi? Bakın kırmızıya tarayayım şurayı. Burası bir eşkenar üçgen. Hop şu. Burası da otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni olduğunu anlamış olduk. Devam ediyorum soruya. Şekil birde oluşan yayın ölçüsü, şekil bir, şekil ikide oluşan yayın ölçüsü, şekil birde oluşan yayın ölçüsünün iki katı olduğuna göre şekil ikideki göstergede harcanan internet. Arkadaşlar artık devam ediyorum. Şuraya yazmıştım ama yenisini yazmak istiyorum. Ne demiştik? üç yüz altmış derece sonunda yetmiş iki kilobayt harcanmış ise yüz yirmi derecede kaç kilobayt harcanır? Arkadaşlar dikkat edin. üçte biri, e burası da üçte biri olacak. Yani x eşittir yirmi dört kilobayt harcanmıştır diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Umuyorum problem yoktur. Kolay değil mi? Yeter ki soruyu düzgün anlayın arkadaşlar. Sorular çok çok zor olmayacaktır, emin olabilirsiniz. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz acil yayınlarında. Şöyle bakınca soruya uzaktan zormuş gibi algılanıyor. Fakat gelin beraber görelim, gerçekten zor mu değil mi? Siz karar verin lütfen. Okuyoruz. Dönme dolaplar iki eş çemberden oluşan demir yapılardır. Oturma kabinleri eş aralıklarla bu yapıya monte edilir. Aşağıda bir dönme dolabın kağıt üzerindeki çizimi gösterilmiştir. O merkezli çember dönme dolabı eş aralıklarla dizilmiş olan pembe noktaları kabinler olarak temsil etmektedir. Harika. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Soruyu anladık sayılır aslında. Bir bakalım bakalım ne demiş. Bunlar eş aralıklıymış. E ben biliyorum ki bir çemberin çevresi, e, açısı üç yüz altmış derece. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane bölgeye ayrılmış. E, üç yüz altmış bölü on iki dediğimizde her bölme otuz derece kadar değil mi? Şu bölmelerin her biri otuz derece. Harika. Şimdi devam ediyoruz. Dönme dolap saatin tersi yönünde ve iki dakika bir tur atacak şekilde sabit hızla dönmekte. Dikkat edin. Dikkat edin. Buraya yazıyorum. iki dakikada bir tur. Arkadaşlar bir tur ne demek? üç yüz altmış derece dönmek demek değil mi? Peki iki dakika ne demek? yüz yirmi saniye demek. Diyorum ki yüz yirmi saniye. yüz yirmi saniyede üç yüz altmış derece döndüğüne göre, değil mi? Bu bizim referans bilgimiz. yüz yirmi saniyede üç yüz altmış derece döndüğüne göre soruyu okumaya devam edeceğim. Verdiği bilgiye göre de oran orantıyı kullanacağız. Devam ediyorum. iki dakikada bir tur atacak şekilde sabit hızla dönmektedir. A kabininin yere en yakın olduğu konum ile, dikkat edin, A kabininin yere en yakın olduğu konum zaten tam olarak işte bu konum. Ee, konum ile yer arasındaki uzaklık, pardon, A kabinin yere en yakın olduğu konum ile kırk saniye sonraki konumu arası on beş birim. Bakın arkadaşlar, yüz yirmide üç yüz altmış derece dönüyorsa kırk saniyede kaç derece döner? Hemen bunu yapalım. X buradan kaç çıkacaktır? üçte biri, üçte biri. yüz yirmi derece dönecek. yüz yirmi derece dönmesi demek saatin tersi yönüydü. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. İşte buraya gelecek. Yani şu uzunluk. Evet arkadaşlar, bu uzunluk bize buranın on beş birim olduğunu söylemiş. Dikkat ediniz arkadaşlar. O üçgeni biraz da büyükçe olmak üzere buraya çıkartıyorum. İşte şurası. Burası on beş. Burası yüz yirmi. Burası otuz ve burası da otuz. Arkadaşlar yüz yirmi otuz otuz üçgeninde burası A, burası A ise burası A kök üç değil mi? E, A kök üç on beş ise A dediğimiz ifade beş kök üç mü oldu? Harika. Yani şu uzunluk beş kök üç. E, bu uzunluk dediğim şey zaten yarı çap değil mi? Harika. Arkadaşlar yarı çapı beş kök üç bulduk. Devam edelim soruyu okumaya. Demiş ki A kabininin yere en yakın olduğu konum ile yer arasındaki uzaklık altı kök üç birim. Yani şurası bize altı kök üç birim olarak verilmiş. Harika. Olduğuna göre aynı kabinin yere en uzak olduğu konum. Arkadaşlar yere en uzak olduğu konum şurası değil mi? Evet. Burası beş kök üç. Alt tarafı beş kök üç. E burası da altı kök üç. Tamamı ne oldu arkadaşlar? on altı kök üç birim oldu. Neredeymiş on altı kök üç birim? Bursa'da diyoruz arkadaşlar. Sıkıntı var mı?
Harika. Anladığınıza sevindim. Devam. Sorumuz bilgi sarmaldan arkadaşlar şu şekilde. Yere dik konumdaki rüzgar gülünün kolları eşit uzunlukta ve kollar arasındaki açılar eşittir. E açılar eşitse arkadaşlar buralar yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi derece değil mi? Harika. B E uzunluğu altı birim. İşte şurası altı birim. D E uzunluğu yani direğin boyu on iki metre. Buna göre rüzgar gülü aşağı, şekildeki konumda sabit iken B ile D arasındaki mesafe. E çok kolay bir soru. E B ile D arasındaki mesafe şurası. A, şunu şöyle çizersem arkadaşlar şekildeki gibi sabit çünkü bu. Burada burası altmış derece, burası altmış derece. Tamamının yüz yirmi olduğunu biliyorum çünkü. Burası otuz derece. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. O zaman buraya dokuz kaldı. altmışın karşısı da üç kök üç. İşte bize B D uzunluğunu soruyor. Diyoruz ki x'in karesi eşittir üç kök üçün karesi yirmi yedi artı dokuzun karesi seksen bir. X kare eşittir yirmi yedi seksen bir daha kaç yapacak arkadaşlar? yüz sekiz. yüz sekiz kök dışına e, altı kök üç olarak çıkar. Neredeymiş altı kök üç? Hoppa, Denizli'de. Sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Harika. Devam ediyoruz bir sonraki sorumuzla. Bir sonraki sorumuzla full yayınlarından şekildeki gibi. Bakalım ne diyormuş. A merkezi çeyrek daire şeklindeki kağıt A B ile C D dik olacak biçimde C D doğrusu boyunca kesiliyor. Evet arkadaşlar bakıyorum birinci ve ikinci şekle bakarak ilerlemek gerekiyor. Soruyu biraz sonra buradan okumaya devam edeceğim. Bildiklerimi bir yerleştireyim. Birinci şekilde kesilen kısım şu A D uzunluğu. Burası ikiymiş. O zaman burası da iki olacak. Şurada kesilen C D kısma X dersem, dikkat ediniz lütfen. Kesilen şu kısım. Şurası da X mi? Harika. Çok güzel. Şimdi ben A D uzunluğunu, dikkat ediniz lütfen, şurası X artı iki birim olduğunu söyleyebilirim. O zaman burası da X artı iki birim. Buraya kadar problem var mı? A, bir baktım A B uzunluğu, A B uzunluğu ki zaten yarıçap X artı dört mü oldu? Harika. Arkadaşlar bakın ilk şekille ikinci şekli kıyaslaya kıyaslaya altta gördüğümü üstte yazarak, üstte gördüğümü alta yazarak şekli ince ince dokuduk. Şimdi bakalım soruda ne diyormuş?
Bize bu verilenlere göre daha sonra çeyrek dairenin küçük parçası alt tarafa kesilip yapıştırılıyor. Tamam, bunu zaten gördük. A D üssü ile C üssü D iki birim, bunu da gördük. Yukarıdaki verilenlere göre çeyrek dairenin şeklin kağıdı yarı çapını soruyor bize. Harika. Arkadaşlar bizim bir notumuz vardı. Neydi notumuz? Notumuz şu. Çember üzerinde boş nokta varsa, boş nokta varsa merkezle birleştir. Herkesin kafasında oluşan soru işareti şu. Boş nokta da neyin nesi? Bakın arkadaşlar, boş nokta şudur. Çember yayının üzerinde olacak. Dikkat edin, çember yayının üzerinde olacak ve merkezle birleştirilmemiş olacak. Bakın çember yayı üzerinde bir nokta görüyorum ben. İşte bu C noktası ve merkezle birleştirilmemiş. İşte bunu birleştirdim. Ve burası yarıçap oldu ki burada yarıçap x artı dört birim. Hemfikir miyiz? Harika. Şimdi arkadaşlar şu üçgeni görüyor değil mi herkes? Bence herkes görüyor. Bu üçgende x'in karesi artı x artı ikinin karesi eşittir x artı dördün karesi. E bu işlemi açtığımızda x'i bulacağız. Ama ben bir size fikir vereyim mi? Dikkat edin. Kenarlar iki iki artmış değil mi? Ya ben diyorum ki x yerine bir altı yazsam. iki artmış. Burası sekiz olur. E bundan da iki daha artmış. E burası da on olur. altı sekiz on üçgenini sağladı. Yani cevabımız, yani yarıçapımız Ceyhan, yani on çıktı diyoruz arkadaşlar. Umuyorum sıkıntı yoktur. Harika. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz orijinal yayınlarından yine. Bakalım. Birbirine teğet çemberlerden oluşan düzleştirilebilen bir bileklik türü şekil birde verilmiştir. Sağdan sola doğru küçükten büyüğe doğru sıralanan çemberlerin yarıçapları sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on santimdir. Buna göre küçük çemberin merkezinin büyük çemberin merkezine olan uzaklığı santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar bir not daha yazmak istiyorum. Notum şu şekilde. Unutmayın lütfen. Birden fazla çember verilmişse çemberlerin merkezlerini birleştir. Yazıyorum. Birden fazla çember verilmiş ise çember veya daire verilmiş ise merkezlerini birleştir. Birleştir.
Tir. Arkadaşlar şu. Bunun merkezi burada. Bunun merkezi burada. Merkezlerini birleştiriyorum. Şu şekilde. Dikkat edin lütfen. Büyük olanın yarıçapı ondu. Küçük olanın yarıçapı birdi. Yanlış mı hatırlıyoruz? Hayır, doğru hatırlıyoruz. Yani bunun, bakın şurası çok dar olduğu için burada göstereceğim. Şurası bir birim değil mi? Dikkat edin. En küçüğün bir büyüğüne bakarsak burası çap. O zaman burası ne olacak? iki birim. A, burası da çap. O zaman arkadaşlar burası dört birim. Çünkü yarıçapı iki birimmiş. Bakın yarıçapı iki ise çapı dört birim. Bakın işte burası da çap. Burası altı. Burası da çap. sekiz. Burası da çap. on. Burası da çap. on iki. Burası da çap. on dört. Burası da çap. on altı. İşte arkadaşlar burası çap değil artık, değil mi? Harika. Arkadaşlar bir tanesini eksik mi yazdım? Bakıyorum iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, yarıçapı sekiz, yarıçapı dokuz. Bir tane eksik var galiba. Değil mi? bir olacak. iki, dört, ha. Arkadaşlar burada bir. Kaç tane çember var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tanesini eksik yazmış olma ihtimalim var mı? Ha arkadaşlar bir tanesini yanlış yazmışım. Şuranın yarıçapı iki idi. Yani burası dört olacak. Burası altı olacak. Burası sekiz. Burası on. Burası on iki. Burası on dört. Burası on altı. Burası on sekiz. Biri kullanmıştım. Kullandığımı bir daha kullanmışım yanlışlıkla. Burası da on olacak. Arkadaşlar bakın bunun çapı değil. Sadece yarıçapı. Bizim ihtiyacımız olan yer işte burası. Arkadaşlar toplamamız gereken yer de burası olacak. İlkinde on var. Sonra on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki ve bir. Şu bir ve onu ayıralım. Şu sayıların toplamını nasıl bulurum? Bakın şu ikisinin toplamı yirmi. Şu ikisinin toplamı da yirmi. Bu ikisinin toplamı da yirmi. Kaç oldu? altmış oldu. Bu ikisinin toplamı da yirmi. seksen oldu. doksan oldu. yüz bir oldu. Pardon, doksan. Arkadaşlar doksan dokuz oldu. Cevabımız Edirne'dir diyoruz.
Güzel. Umuyorum sıkıntı yoktur arkadaşlar. Tamam. Devam. Bir sonraki sorumuz. Ve bugünkü çemberde uzunlukla ilgili son sorumuz. Şu şekilde. A, B, C, D, F düzgün altıgeninin köşelerini merkez kabul eden dört birim yarıçaplı makaralar bir iple sıkıca çevrelenmiştir. İpin uzunluğu kırk beş birim. Arkadaşlar diyorum ki bakın lütfen. Burayı biraz yakınlaştırmak istiyorum ben. Şunu biraz hassas inceleyelim. Bakın merkezden teğete çizilen doğrular diktir. Şuralar doksan derece, doksan derece, burası doksan derece, doksan derece. E bu düzgün altıgense şu açı yüz yirmi derece olacak değil mi? E doksan doksan buradaysa bu açıya altmış derece kaldı. Yani şu taramış olduğum açı altmış derece. Problem var mı arkadaşlar? Neden olduğunu anladık. Şunu şöyle çizdim. Bunu böyle çizdim. O zaman aynı mantıkla şurası altmış derece. Aynı şekilde bunu da yapıyorum. Şunu şöyle çizdim. Bunu böyle çizdim. İşte burası da altmış derece. Oldu mu? Şunu şöyle çizeceğim. Bu ve bu. İşte burası yine altmış derece. Ve aynı şekilde burası yine altmış derece. Ve aynı şekilde şuralar. Burası da altmış derece. Arkadaşlar şöyle yapalım. Eski halimize bir dönelim. Şimdi diyoruz ki buraların her biri altmışar derece değil mi? Bu ipin şu çember yaylarına dokunduğu yerler altı tane altmıştan üç yüz altmış derece mi olacak? E, üç yüz altmış derece zaten bir tane çemberin çevresi demektir. Değil mi? iki pi r h. E, bize dikkat edin lütfen. Her bir şu arada kalan yayın uzunluğuna, yani şu uzunluğa dikkat edin. Hoppa. Şu uzunluğa x dersem toplamda altı tane x yok mu burada? Değil mi? altı tane x var. altı tane x artı bir tane iki pi r kaça eşitmiş? kırk beş pi'ye. kırk beş pi'ye. E burada çemberin yarı çapının ne olduğunu söylemiş? dört birim yarıçaplı. E yerine dört yazarsak burada altı x artı sekiz pi eşittir kırk beş pi olacak. Buradan altı x eşittir otuz yedi pi. Hemfikir miyiz? Harika. Şimdi o zaman altı x otuz yedi pi ise abi bakın zaten düzgün altıgenin bir kenarı x. E altı tane kenarı olduğu için zaten bize altı x'in kaç olduğunu soruyor. E bu durumda zaten altı x'in ne olduğunu biliyoruz? otuz yedi pi birim olduğunu biliyoruz diyorum arkadaşlar. Tamam. Umuyorum problem yoktur arkadaşlar. Güzel. Evet, çemberde uzunluk bu kadar. Dairede alan konusunda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.